Sevgili Gaziantep'ler, konuşmamıza şöyle başlıyorduk. Sayın Başbakan neden ısrarla Esad'a ve Suriye'ye bu kadar kafayı taktı? Acaba yani Esad Kandil'dekiler gibi 30 bin insanımızı mı katletti? Yoksa İsrailler gibi Mavi Marmara'daki vatandaşlarımızı mı katletti? Yoksa İsrailler gibi Filistin'de kimyasal silah mı kullanıyor? Yoksa Amerika gibi 3. bin yılın Haçlı Savaşı Crusade'i başlattı? Bütün İslam coğrafyalarını işgal ediyor da o yüzden mi Esad'la bu kadar uğraşıyor? Esad ne yaptı? Başbakanın hanımını, çocuklarını sarayında ağırlamanın dışında Esad ne yaptı? Acaba Suriye ekonomi olarak, iktisadi olarak bize zarar mı veriyordu? Hayır. Ticaretimiz son derece iyiydi. Şimdi tam tersine. Veyahut da acaba Sayın Başbakan bütün dünyaya gücünü gösterecek ya, olsun Müslüman kanıyla da elim bulaşsa, Müslüman da katletsem ben gücümü göstereceğim diyor mu acaba? Silah gücüne baktığımızda Türkiye'nin 140 tane füzesi var, Suriye'nin 4700 tane var. Siz bakmayın ekranlarda atıp tutanlara. Uçağımız Suriye hava sahasına bir girdi F-14, anında U-2 ME'ler bombalar aşağı indirdi. Rus yapımı bombalar. Şu anda Rusya Suriye'nin arkasında durduğu için ne Amerika, ne İngiltere, ne Fransa kılını kıpırdatamaz. 15 tane füze rampası sadece U-2'lerden var. Aynı anda 120 Amerikan uçağını %95 plus aşağı indirir. Peki öyleyse neden? Yani neden ısrarla Türkiye'nin başbakanı her şeyi bıraktı? Döviz almış başını gidiyor. Tarım bitmiş. 17 milyon kişi icralık olmuşuz. Üretici ürettiğini satamıyor. Ekonomi dibe vurmuş. Türkiye terör belasının içinde ama illa da Suriye'ye vuracağız, illa da vuracağız. Üstüne üstelik Esad'ın değil, muhaliflerin kimyasal kullandığının belgelerini Rusya Birleşmiş Milletler'e sundu.
100 sayfalık doküman ortaya koydu. Noktaları belirledi. Buradan atıldı dedi. Şu tip kimyasal kullanıldı dedi. Şu topraklardan içeri sokuldu dedi. Şu ülke bunu finanse etti dedi. Hepsini ortaya koydu. Neden? Sevgili Antepliler, Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı'yı sokanlar ceketini alıp gitti. Birinci Dünya Savaşı'nda bir tek ülke kaybetti. Osmanlı. Osmanlı savaşa girdi, Osmanlı paramparça oldu. Onu savaşa sokanlar ceketini alıp gittiler. Osmanlı'yı dağılan bu milleti toparlamak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kaldı. Şimdi bunlar da bir iç kargaşanın önünü adeta açarcasına dış savaşı bize tavsiye ediyorlar. Ama onlar bu ülkeyi bir şekilde dağılmasına vesile olsalar da yine bu milleti toparlayacak içimizde ikinci Atatürk, Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosu var. Bu millet var. Siz ekranlarda yandaşların atıp tutmasına bakmayın. Amerika, İngiltere Suriye'ye vuramaz. Dünya dengeleri değişti. Tek kutuplu dünya gitti. Bütün dünyaya elini kolunu sağlayarak kabadayılık yapan Amerika dönemi bitti. O dönemi bir insan bitirdi. Duma'da hep beraber izledik. Bazı deve kuşları kafasını kuma soksa da, bu gerçeği bu milletten saklamak için uğraşsa da dünyada yeni bir dönem başladı. 27 Şubat'ta Putin'in davetlisi olarak Rusya'ya giden Profesör Doktor Haydar Baş 4,5 saat süren programda Rusya'nın 2005'ten beri uyguladığı modelini bütün dünyaya anlattı. Bakın, Glasnost'la birlikte Rusya çöktü. Dünyada Amerika'ya kimse bir şey diyemiyor. Neden? Çünkü öyle bir finans, öyle bir para, öyle bir ekonomi sistemi ile birlikte dünyayı kuşatmış ki kimse ona karşı direnemiyordu. Ta ki bir kişi çıkıncaya kadar, bir Müslüman Türk çıkıncaya kadar, bir Profesör Haydar Baş çıkıncaya kadar. İşte Duma'da Rusya bütün dünyaya ve ABD'ye şunu söyledi. Artık ben senin oyunlarına dur diyorum. Milli ekonomi modeliyle birlikte G20 toplantısında Rusya, Brezilya, Çin yeni bir Dünya Bankası kuruyorlar. Yeni bir para modeline gittiklerini açıkladılar. Amerika köşeye sıkıştı. Rusya orada bir şey daha öğrendi. Profesör Doktor Haydar Baş Bey, maalesef bizim siyasilerimiz İsrail'in borazanlığını yapa dursunlar. İsrail'in sözcülüğünü yapa dursunlar. Bir tek insan canhıraş Haçlı dünyasının İslam coğrafyasını işgal etmesini engellemek için mücadele ediyor. Bir tek kişi Rusya'ya gitti, onlara şunu söyledi. Afganistan ve Çeçenistan'da oyuna getirildiniz. Rusya ve İslam dünyası karşı karşıya geldi. Oysa bu iki dünyanın stratejik ortaklığı ve kaderi birdir. Gelin, İslam coğrafyası bir kubbe ise siz onun minaresi olacaksınız. Onu koruyan olacaksınız. Yeni bir adil dünya kurulacak dedi. Bakın Jirinovski ne diyor biliyor musunuz Sayın Cumhurbaşkanımıza? Sayın Gül, ne yapıyorsunuz siz diyor. Ne yapıyorsunuz? NATO'yu ve Amerika'yı Suriye'yi vurmaya davet ediyorsunuz diyor. Diyelim ki vurdular. Rusya ile Amerika burada kapıştı. Görmüyor musunuz? Rusya'da kazansa, Amerika'da kazansa savaş Türk topraklarında olacak diyor. Siz diyor Türkiye'yi bölmek mi istiyorsunuz diyor. Şimdi o yüzden bugün Profesör Haydar Başbey'in dediği duruşu Rusya ortaya koydu. Elini Suriye'ye koydu. Bizimkiler duvara tosladılar. Daha fazla uzatacak değilim. Aziz milletim, zor günlerden geçiyoruz. Başımızda bir sürü bela var. İçimizde dışarının sözcülüğünü yapanlar var. Milleti Alevi Sünni diye bölenler var. Askeri sivile, devleti millete düşman kılmaya çalışanlar var. Sakalın, cübbenin, şalvarın arkasına saklanıp göğsündeki haçı saklayan, Müslümanı Müslümana kırdıranlar var. Bütün bu bölünmüşlüğe dur demenin zamanı gelmiştir. Artık yeni bir dönem başlıyor. Bağımsız Türkiye dönemi başlıyor. Profesör Doktor Haydar Baş'la bu millet yeniden şaha kalkıyor diyorum. Saygılarımı sunuyorum.